Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün montajını tamamladığımız aracımız iki bin on bir model bir nokta sekiz litre silindir hacmine sahip yüz otuz beş kilowatt iki yüz elli Newton metre tork gücünde Mercedes E iki yüz. Aracımız bize L P G dönüşümü için geldi. Biz de e, yoğun önerilerimiz sonucu müşterimizin kabulüyle aracımıza Prins V S iki L P G dönüşümünü gerçekleştirdik. An itibariyle montajı tamamlandı. Montajımız tam iki gün sürdü. E, işçiliğimiz son derece titizlikle yapıldı. Şu şekilde bahsetmek istiyorum size. Hemen bu kısımda aracın sigorta kutusunun üzerinde L P G emülatörümüz, şu kısımda elektronik kontrol ünitemiz, şu kısımda görebileceğiniz kısımda gaz filtremiz, L P G enjektörlerimiz kapağın altına son derece estetik bir şekilde montajı yapıldı. Hiçbir şekilde gördüğünüz gibi e, kapak yukarıya kalkmıyor, e, yamuk yatık vesaire durmuyor. Motor içinde de başka görebileceğiniz herhangi bir parçamız mevcut değil. L P G regülatörümüz şu şekilde emme manifoldunun alt kısmında kaldı. Şu an göstermek isterdim size ama gözükmüyor. Manifolduna özel sallama aparatları yapıldı. Bizim e, her zaman ön planda tuttuğumuz bir durum bu. Tüm montajlarımızda bunu yapıyoruz. Motor içi estetiği bizde son derece ön planda tutuluyor. Bundan da müşterilerimizden son derece e, olumlu geri dönüşler alıyoruz. Müşterilerimizin hoşuna gidiyor bu. Tabii ki bizler için de bu çok iyi bir şey. Daha sonraki aracı üzerinde yapılacak tadilatlarda, söktak işlemlerinde, bakım işlemlerinde bizim taktığımız ürünler herhangi bir şekilde kimseye engel teşkil etmiyor. Bu da tabii ki herkesin hoşuna gidiyor. Montaj detaylarımıza devam edecek olursak, bu arada aracımız yüz otuz beş bin kilometrede. Bize Gebze'den geldi. Daha önce birkaç aracına montajını gerçekleştirdiğimiz bir, e, müşterimiz. Şu şekilde yakıt seçici anahtarımızı göstermek istiyorum. Müşterimizin isteği üzerine yakıt seçici anahtarımızı kül tabağımızın içine montajını yaptık. Bu şekilde istediğimiz zaman kapatabiliyoruz ve gözükmüyor. Açtığımızda da tam gözümüzün önünde, e, en doğru noktadan görebileceğimiz şekilde montajını gerçekleştirdik. Aracımızda elli iki litre özel simit tank kullandık. Bu arada dolum ağzını depo kapağına gerçekleştirdik. Şu şekilde gösteriyorum size. Son derece şık ve kullanışlı oldu. E, depo kapağında normal dolum ağzını, tek parça dolum ağzını montajını yapabileceğimiz kadar yerimiz varsa biz her zaman bunu bu şekilde yapıyoruz. E, aparatlı dolum ağzı yapmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Ama mecbur kaldığımız e, zaman mecburen aparatlı dolum ağzını kullanıyoruz. Ama dediğim gibi O kısım müsait olduğu sürece, bize e, izin verdiği sürece biz her zaman tek parça dolum ağzını kullanıyoruz. Şu şekilde step tankımız tam aracın e, step havuzuna uygun. Yukarıya doğru bagaj havuzunu kaldırmıyor. Şu şekilde göstereyim size de. Son derece yine e, bagaj kısmı da estetik duruyor. L P G takılmadan önce nasılsa şu anda o şekilde işte yukarıya kalktı. E, bagaj içerisinde bagaj havuzu yamuk yumuk durdu gibi şeyler bu aracımızda olmuyor. Yapmadık. Özellikle özel ölçüler alıp aracımıza uygun L P G tankının montajını gerçekleştirdik. Montaj detaylarımız bu şekilde. <clears throat> E, en iyilerin tercihi Prins. Yine e, en iyilerin tercihi Mercedes'te buluştu. Bu montajlardan e, çok sayıda yapıyoruz. Son derecede iyi sonuçlar alıyoruz. Performans kaybımız hiçbir şekilde olmuyor. Onun dışında müşterimiz hiçbir şekilde sorun yaşamıyor. Prins'in kalitesini zaten çok çok da anlatmaya gerek yok. Bilenler biliyor. Ee, en iyiler tekrar bir araya geldi diyoruz. Sizleri de kusursuz işçilik için uzman dönüşüm otogaz sistemlerine bekliyoruz. Kalın sağlıcakla.